İstanbul Medeniyet Üniversitesi yürütücülüğünde Artimu tarafından gerçekleştirilen Deka'dans: Yıkımın Estetiği adlı sergi Profesör Doktor Özlem Oğuzhan küratörlüğünde gerçekleştirildi. Deka'dans: Yıkımın Estetiği projesi bakış açımızı değiştirmeye davet ediyor. Geçmişi değiştiremeyiz, gidenleri geri döndüremeyiz. Ancak hatalarımızdan ders alıp geleceğe umutla yürümek bizim elimizde. Yıkımdaki güzelliğe, umuda ve yeniden yapmaya dair inancı insan ilkin kendi içinde bulmalı. Daha sonra bulduğu bu cevherin ışığıyla yaşamı dönüştürmeye başlamalı. Bunun için maddi çıkarları esas kılıp ortak ilkelerimizi bir köşeye fırlatan zihin dünyasını dönüştürmemiz, paylaşmayı, dayanışmayı ve güzel duygularımızı yaşamlarımızda daha etkili kılmamız gerekmekte. Deka'dans projesi kapsamında bu sergi daha sonra Sakarya, Valencia ve Zaragoza üniversitelerinde sergilenecek. Artimu, üniversitemiz bünyesinde Mayıs iki bin yirmi yılında yayınına başladı. Şu anda eş zamanlı olarak hem fiziki hem de çevrim içi olarak açılmış olan sekizinci grup sergisini sunuyoruz. Dolayısıyla Artimu artık Artimu çevrimiçi ve Artimu alan olarak hem web sitesinden hem de şehrin çeşitli bölgelerinde açacağı fiziksel sergileriyle çalışmalarını yürütecek. Bu sergide emeği geçen tüm sanatçılarımıza, projenin kitabında yer alan tüm yazarlarımıza, projenin gerçekleşmesi için emek veren idari ve akademik personelimize katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Serginin konusundan ve amacından kısaca bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii ki e, sergimizin adı Deka'dans, Yıkımın Estetiği. İçinden geçmekte olduğumuz zorlu küresel koşullarda e, insanlık hallerinden ve varoluşun sıkıntılarından bahseden on iki eserle bir sergi düzenledik. Bu sergi bizim üniversitemiz e, hamilik yaptı. Ancak diğer üç üniversite, yani Sakarya, Valencia Politeknik ve Zaragoza Üniversiteleri işbirliğinde teklifimizi kabul ettiler. Sergimizin dışında e, aynı zamanda sanatçılarımızın eserlerini nasıl ürettiklerine dair, neler, hangi temaları işlediklerine ve tartıştıklarına dair bir de e-kitabımız e, yayınlandı. Kitabı okuyucularımız artimu nokta org slash kitap slash dekadans'tan kolaylıkla ulaşabilirler. Ee, müthiş destek sağladık. Ee, müthiş bir katılım oldu. Ee, diğer üç üniversiteye ve sergimizi merakla gezen tüm gözlere çok teşekkür ediyoruz. Ee, umarız çok daha yeni iyi projelerde, yeni projelerde hep birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.